Herkese merhaba. Yine çok işinize yarayacak bir bilgiyle karşınızdayım. Bugün format atmadan önce ya da yeni bir bilgisayara geçerken en çok korkulan lisansım kaybolur mu stresini bitiriyor. Programsız ve yüzde yüz güvenli iki farklı yöntemle lisans anahtarını yedekliyoruz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken kritik bir püf noktası var. O da her iki yöntemden çıkan kodu da mutlaka ayrı ayrı not almalıyız. İlk olarak PowerShell üzerinden modern C I M komutuyla anakartımızın fabrikada gömülen o silinmez donanım kimliğini bulacağız. Tabi bu bilgisayarınız FreeDOS gelmediyse geçerli. Hemen ardından Regedit ile sistemimizin şu anki aktif olarak kullandığı yazılımsal anahtarı çekeceğiz. Biri cihazınızın kalıcı lisansı, diğeri ise sonradan girmiş olduğunuz lisans gibi düşünebilirsiniz. Özellikle sürüm yükseltmeleri yaptıysanız bu iki kod farklı çıkacaktır ve ikisini de elinizde tutmak yarın bir gün etkinleştirme hatası aldığınızda sorunun saniyeler içinde çözülmesini sağlayacaktır. Hazırsanız vakit kaybetmeden ve hiçbir riskli yazılıma bulaşmadan bilgisayarımızda aktif olarak girili Windows lisansını bulalım. Öncelikle bunun için Chrome açıyorum ve teknoloji nokta tc üzerinde bulunan bir adet koddan bir adet de Regedit yolundan yararlanacağız. Ben bu linki açıklama kısmına paylaşıyor olacağım. Önce PowerShell'le bilgisayarımız eğer FreeDOS değilse bilgisayarımızla beraber gelen lisansı bulacağız. Bunun için buradaki kodu kopyalıyorum ve arama kısmına PowerShell yazıyorum. Buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorum. Ekrana bir uyarı geldi. Bu uygulamanın cihazınızda değişiklik yapmasına izin veriyor musunuz diye soruyor. Evet diyorum. Gördüğünüz gibi PowerShell açıldı. Buraya kodu yapıştırıyorum. Enter'a bastım. Şu an herhangi bir kod vermedi çünkü benim bilgisayarım O M P C'ydi ve girili bir lisansı yoktu. Bunun boş gelmesi normal arkadaşlar, ama sizde burada bir lisans anahtarı çıktıysa onu muhakkak not olarak alın formattan önce. Şimdi gelelim ikinci yönteme. Şuradaki kodu kopyalıyorum ve arama kısmına Regedit yazıyorum. Kayıt defteri açıldı. Ekrana yine bu uyarı geldi. Bu uygulamanın cihazınıza değişiklik yapmasına izin veriyor musunuz diye soruyor. Evet diyorum. Gördüğünüz gibi Regedit açıldı. Kopyaladığım yolu buraya yapıştırıyorum. Ve Enter'a basıyorum. Burada görmüş olduğunuz lisans benim Windows on birimin lisansı. Aktif olarak girmiş olduğum lisans da bu lisans bu arada.
Bunu da teyit edebilirim. Benimki O M P C'ydi. Ben kendim sonradan lisans almıştım. O da burada çıktı. Eğer sizde burada ayrı orada ayrı çıktıysa ikisini de kesinlikle not almalısınız. Artık gönül rahatlığıyla yeni bir bilgisayara geçebilirsiniz. Bu lisansı yeni bilgisayarınızda kullanabilirsiniz ya da bilgisayarınıza gönül rahatlığıyla format atabilirsiniz. Gerçi BIOS'a işliyse lisansınız muhtemelen format attığınız otomatik olarak lisanslanacaktır. Yine de bunları yedek almanız sizin için avantaj. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videomuz hakkında ve diğer bütün videomuz hakkında merak ettiğiniz her şeyi yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben ya da diğer arkadaşlarım hızlı cevap veriyor olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.